Ya bu mümkün mü? Ben hayatta olduğum sürece böyle bir şey mümkün mü?
Danış şirkete geçeriz.
Ben bence yalnız gideyim bir ara.
Değil mi?
İyiyim oğlum, merak etme.
Sağlığım daha iyi. Çok
Hayatına devam etmelisin Cihan.
Afiyet olsun.
Ya bir şey söyleyecek, kabul etmeyecek diye geriliyorum ben de.
Bunun farkındayım.
Gelin dizisi yeni bölümde Sinem endişeyle Hançer'in kaybolduğunu Melih'e bildirir. Melih hemen durumu kavrayıp Hançer'i kimin kaçırabileceği üzerine düşünmeye başlar. Akşam saatlerinde Melih'in aklına patronu gelir. Hançer'in patronunun karanlık bağlantıları olduğunu biliyordur ve bu yüzden bu kişiyle bir hesaplaşma zamanı geldiğini hisseder. Hemen patronunun evine gitmeye karar verir ve orada Hançer'i bulmaya çalışır. Ancak ne yazık ki Melih evde hiçbir iz bulamaz, Hançer'i göremez ve evden boş ellerle ayrılır. Oysa Hançer, ses yalıtımlı bir odada patronu tarafından tutsak tutulmaktadır. Hançer'in çaresizliği ve korkusu artarken Melih ve Cihan'ın çabaları boşa gitmiş gibi görünür. Hançer'in sesini ne Melih ne de Cihan duyabilmektedir. Fakat zamanla gerçekler ortaya çıkar ve Melih ile Cihan kararlı bir şekilde Hançer'in kaçırıldığı eve gizlice girmeyi başarırlar. Sonunda onu bulup kurtararak büyük bir tehlikeyi atlatmış olurlar. Sizler de bu gelişmelerle ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayınız. Videomu beğenerek kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni bölümlerden haberdar olabilirsiniz.